El işçiliğinden yapılmış.
Evet.
Makine görmemiş.
Makinasız el işçiliği, geniş yalı baskısı, kaplama.
Tahtaların ya, ya, yarma.
Evet. Köpek de bizi karşıladı. Evet. Evet, güzel bir sokak. Evet. Çamlı Mektep denilen bir binanın kapısının önündeyiz. Burada bir de plaketi var. Plaketini de gösterelim. Bakınız. Kapının iki tarafındaki taş ve kiremit, alaturka kiremit kılıklı söve kendini hemen belli ediyor. İtinalı bir işçilikle yapılmış. Ee, hoş bir görüntü. Bakın e, bazı detaylar, silmeler, bacalar, saçaklar, bakır saçaklar devam ettirilmiş. Evet. Hoş. Evet. Karşımızda modern, yani modern demeyelim de yeni yapılmış bir kuzulu kapı, fakat eski ihtişamdan uzak, gayet basit, basit bir el işçiliğiyle özensiz yapılmış denilebilir. Yazık.